Korkusuz bir lider Şehit Cevher Musayeviç Dudayev. Sovyet ordusunda 12 madalya almış havacı tüm general olan Şehit Cevher Dudayev, Sovyetlerin Baltık ülkelerine yapacağı hava saldırılarına katılmayı reddettiği için Gorbaçov tarafından birliğiyle beraber Çeçenistan'ın başkenti Grozny'ye sürgün edildi. 1944 doğumlu olan Şehit Cevher Dudayev aslen de Çeçenistanlıydı ve Sovyetlerin ilk Müslüman generallerinden biriydi. Grozny'de sürgün hayatı geçirdiği yıllar Sovyetlerin dağıldığı yıllardı. Çeçenistan bağımsızlık için bir mücadele içerisindeydi. Şehit Cevher Dudayev ise 91 yılında kurulan Çeçen Cumhuriyeti'nin lideri olarak seçilmişti. Sovyetlerin dağılmasından sonra toparlanan Ruslar 94 yılında Çeçenistan'a askeri harekatlar başlattı. Çeçenistan Cumhurbaşkanı Şehit Cevher Dudayev Ruslara karşı cihad ilan etti. 2 yıl sonra 1996'da Rus bir senatör ile yaptığı telefon görüşmesinde sinyallerden yeri tespit edildi. Rus uçaklarından atılan lazer güdümlü füzeler ile şehit olan Şehit Cevher Dudayev mücadele ile dolu hayatını şehadeti ile taclandırmış oldu. Haksızlığa karşı savaşmak karakterimdir diyordu Cevher Dudayev ve kendisine ithaf edilen şu sözlerle sizleri baş başa bırakıyorum.
Kavga yürek ister ey Cevher, sevda ister delicesine, iman ister. Ey Cevher, özgürlüğe adanmış güzel mücahit, bil ki senin destanınla büyüyecek çocuklar, şehadetin direniş tohumları serpecek dört bir yanına dünyanın.